Uzman Data'dan merhabalar. Ben Deniz. Bu videomuzda VİOP sözleşme büyüklüğü ve kar zarar hesabı nasıl yapılır uygulamalı olarak hazırladığımız Excel üzerinden göstereceğiz. Bu Excel'e aşağıdaki uzmandata.com linkinden ulaşabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Ulaştıktan sonra dosya, buradan kopyala diyerek, kopyasını oluştur diyerek siz de kendi verilerinizi VİOP'ta işlem yapmak istediğiniz sözleşmede yazarak kendi kar zarar hesabınızı ve sözleşme büyüklüğünüzü önceden hesaplayabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi VİOP'ta emtialar, endeks, hisse ve döviz işlem görüyor. Ağırlıklı olarak bunlar var. Şimdi her birinin sözleşmedeki sözleşme büyüklüğünü hesaplarken referans aldığımız sözleşme payı katsayıları farklı. Yani ne demek istiyorum? Emtialarda örneğin işte gram altın, ons altında bir sözleşmenin büyüklüğü bir tane atıyorum gram altına eşit, gram altının fiyatına eşit bir pay olmuş oluyor. Endekste 10 pay, atıyorum BIST 30 sözleşmesinin büyüklüğü 10 adet BIST 30 tun fiyatı yapıyor yani. 10 tane çarpı 10 demiş oluyoruz. BIST 30'un vadeli fiyatını 10 ile çarparsak bir sözleşmenin büyüklüğünü buradan hesaplamış oluyoruz. Atıyorum 2 sözleşme ise çarpı 2 diyoruz. Hissede en çok yaptığımız işte 100 katı olmuş oluyor. 100 adet hisseye tekabül ediyor. Bir sözleşme, bir adet sözleşmenin büyüklüğü 100 adet hisseye bedel. 2 tane sözleşme yaparsam VİOP'ta alır ya da satarsam 200 adet hisseye bedel olmuş olacak. Fiyatlar değişken, tabii onları bahsedeceğiz. Dövizde de genellikle 1000 tane olmuş oluyor. Paritenin 1000 katı diyebiliriz. Yani işte dolar TL paritesine şu anda atıyorum 25. Baktığımızda bir kontratın büyüklüğü 25 çarpı 1000 oluyor. Yani 1000 katı. 25.000 lira oluyor. Güncel kura göre değişiyor işte sözleşme büyüklüğü. Şimdi burada önemli bir şey söyleyeyim. Kritik olarak istisna olan emtialarda gümüş, gümüşün katsayısı 10. Onu belirteyim. Yani siz gümüş hesaplarken endeks gibi hesaplayıp endeks bölmesine yazabilirsiniz. Çünkü endeksin 10, gümüşle aynı. Onun dışında fazla bir istisna yok. Geçerli kullanılan sözleşmelerde katsayılar bu şekilde. Zaten küçükten büyüğe 1, 10, 100, 1000 şeklinde sıraladım. Emtia, endeks, hisse, döviz. Emtialarda işte gram altın, ons altın yapabiliyorsunuz ağırlıklı olarak.
Endekste de BIST 30 endeksi, işte bankacılık endeksi, hisselerde de VİOP'ta işlem gören hisseler. Dövizde de işte bildiğiniz gibi en çok dolar TL, euro TL, euro dolar gibi pariteler yer alıyor aktif olarak gören. Şimdi bir örnek üzerinden gidecek olursak her birine bir adet sözleşme alalım. Anlık vadeli fiyatlarında atıyorum hepsinin 200 lira yapalım. Şu anda tamamen örnek vermek amaçlı yapıyoruz. Sözleşme büyüklüğü dediğimizde aslında burada sözleşme payı katsayısı 1, sözleşme sayısı çarpı ve anlık vadeli fiyat olmuş oluyor. Şu üçünün çarpımı olmuş oluyor. Yani 1 çarpı 1 çarpı 200 şeklinde sözleşme büyüklüğü buna eşit olmuş oluyor. Şimdi endekste dersek eğer bir sözleşmenin büyüklüğünü bulmaya çalışırsak 10 adet 10 pay endekse eşitti. Bir adet sözleşmenin büyüklüğü. Anlık fiyatı da 200 diyelim, spot fiyatı değil tabii ki de ben örnek vermek adına yapıyorum burada. 200 ne olmuş oldu? 10 çarpı 1 çarpı 200, 2000 olmuş oldu sözleşme büyüklüğü. Aynı şekilde hissede de böyle 100 dersek bu şekilde gidiyor. Siz de bakabilirsiniz. Şimdi bu sözleşme büyüklüğü, yani ben ne kadarlık bir ağırlığın altına giriyorum. Bunun hesabı. Şu E'ye kadar olan bölüm. Burada sarılı bölümler sizin tarafınızdan doldurulması gereken veriler. Yani kaç adet sözleşme gireceksiniz. Ona göre sözleşme büyüklüğü çıkacak. Örneğin işte emtiada diyelim. Bir sözleşme değil de iki sözleşme derseniz buradan anlık fiyatı da 200 lira olan ya da 200 dolar olan bir sözleşme dersek, bu TL veya dolar olabilir bu arada. Bir sözleşme büyüklüğü 400 dolar oluyor, değil mi? Baktığımızda eğer bu bir kıymetli madense dolar cinsinden. İşte gram cinsinden mesela bir adet ne diyebiliriz? Gram altın desek, fiyatına da atıyorum 1500 TL desek, bir sözleşmenin büyüklüğü gram altın olarak 1500 TL eşit. Çünkü birebir eşlenmiş burada. Birebirler kolay oluyor zaten. O şekilde. Şimdi örnek verelim. Bir de örnek vermeden önce burada alım satım fiyatlarından bahsedelim. Siz örneğin işte anlık fiyatı 200 lira olan bir emtiayı mesela 150 liradan long girdiniz emir. Sonra da işte pozisyonu kapatmak için de 250 liradan da short girdiniz. 200 liralık bir şey için.
Bir varlık için, dayanak varlık için konuşalım. 150'den aldınız, 250'ye satarsanız klasik 250 eksi 150, 100 kar oluyor. Bu dediğim gibi para birimi değişir dayanak varlığa göre. 100 TL'de olabilir, 100 dolar da olabilir. Örneğin endeks girdik diyelim en çok olanlardan. 250, tabii bu fiyatlar mümkün değil de yani gerçekte uyuşmuyor da ben örnek vermek adına girdim. 200 kolay anlaşılması için. 250'ye 150'den aldınız, 250'den sattınız. Karınız 1000 oluyor. Neden? Endeksin katsayısı 10. Bir sözleşmenin büyüklüğü 10 olduğu için o şekilde 10 katı etki ediyor. Hissede 100 katı etki ediyor. Dövizde ise 1000 katı. Örneğin hisse, gerçek bir örnek vermek adına hisseden konuşalım. Mesela VİOP fiyatına bakacağız. Garantinin burada vadeli girdik. Garan yazdığımızda buradaki çıkan şey, yani normal spotla karıştırmayın. Çünkü buradaki vadeli fiyatını baz alacağız pozisyon büyüklüğünü hesaplarken. Mesela anlık garantinin vadeli fiyatı neymiş? 34.63. Mesela yazalım. Burada hissede çalıştığımız için hisse bu sabit. Şu şey yerleri değiştiriyoruz. Sarı yerleri değiştiriyoruz. Anlık fiyatı neymiş? 35 diyelim biz. Yani 34.63 olsun, hadi tam aynı yapalım. 34.63 girdik. Şimdi benim bir sözleşme büyüklüğüm ne oldu? Bir tane garantinin vadeli fiyatının, bak spot değil, vadeli fiyatının 100 katına bedel oldu. Yani 3463 TL. Bu sözleşme büyüklüğü baktığımızda. Şimdi ben burada direkt bu fiyattan girebilirim, değil mi pozisyona? Mesela bu fiyattan, farklı fiyattan da girebilirim ama şu anda girmek istersem katlanmam gereken şey bu. Bedel bu. Atıyorum ben 34 liradan emir girdim diyelim. 34'ten girdim. Mesela long fiyat aldım. 34'ten alış emri girdim. Long fiyat, uzun pozisyon girdim yani, aldım. Sonra 34'ten aldığımı da 36'dan sattım mesela diyelim. Burada pozisyonu kapattım. Aldığımı long emrimi short yaparak vade sonuna kadar kapattım. Normalde bir adet garanti alsam satsam ben 34 işte 36 2 lira kazanmış olacaktım. Burada ne oldu? Kar zarar 200 lira oldu. Yani 100 katı olmuş oldu. Bu formüle göre zaten otomatik çıkıyor.
Siz de isterseniz normal manuelde yaptığınızda aynı şey aslında. Sadece yaptığımız şey burada 100 ile çarpıyoruz. Tabii ki bu bir sözleşme içindi. Ben peki garantiden bir kontrat değil de 10 kontrat, yani 10 adet sözleşme alsaydım ne olacaktı? 10 adet sözleşme. Bu sefer 2000 lira kâr edecektim. Niye? 34'ten longladım, 36'dan shortladım. 2 lira kâr gözüküyor. Ama burada tabii bir tane garanti vadeli yok. 100 adede bedeldi. Çarpı 100 dediğimizde 200 yapar. Ama ben bir adet sözleşme değil 10 adet sözleşme işlem açtım. Dolayısıyla karım çarpı 10, 200 çarpı 10, 2000 yaptı. Yani buradan kısaca şu sabit hisselerde katsayı 100 adet standart paket almak zorunda kalıyorsunuz bir sözleşme pozisyon açarken. Yani şey gibi düşünün bunu, paket halinde geliyor gibi. Normalde tane tane satılıyor ya, 150 paketler halinde düşünün. 100 adet hisseyi birden size veriyorlar aslında. Kaç demet alacaksınız yüzlük paketler halinde? Bir tane ise bir sözleşme büyüklüğü oluyor. İşte 10 tane ise 10 paket, 150 paketlerden almış oluyorsunuz. Toplamda 1000 hisseye tekabül ediyor. Yani 100 çarpı 10, 1000 adet hisse yapıyor sizin sözleşme büyüklüğünüz. İşte birim fiyatı ne? Vadeli, tane fiyatı, tane vadeli fiyatı neyse buradan giriyorsunuz. Buna göre 34-35 neyse sözleşme büyüklüğü çıkıyor burada. Bu anlık fiyatına göre sözleşme büyüklüğü. Siz farklı fiyat girebilirsiniz sonuçta. O anki direkt fiyattan piyasa emri gönderip hemen işlem yapmak zorunda değilsiniz. Farklı farklı fiyatlardan alıp satabilirsiniz. Emirler girebilirsiniz. Burada da girdiğinizde örnek yapmak istediğiniz hayali senaryolarda da alış satışlarınızı, long short fiyatlarınızı, fiyat emirlerini girdiğinizde şey çıkıyor, kar zarar çıkıyor. İsterseniz yani değiştirebilirsiniz buraları. Bu şekilde bir tane de endeks örnek vermek gerekirse en çok. Ya gram altın kolay zaten. Birebir fiyat neyse her şey aynı şekilde gerçekleşiyor. Bildiğiniz bir gram altını işte 1500'den alıp 2000'e satarsanız 500 lira kar ediyorsunuz. Ya da ons altından konuşalım. İşte onsunu ne diyebiliriz? 1800'den aldınız diyelim. İşte 2000'den sattınız. 2000 dolardan sattınız. 200 dolar kar ettiniz. Birebir işliyor. Orada kolay zaten işlemler. Bizim için önemli olan burada endeks ve hisseler en önemlisi. Şimdi burada yine endeks girecek olursak BIST 30 neydi? X Şu kodu bu BIST 30'un. Örneğin girdiğimizde vadeli fiyatı burada 7191. 7191. Ben endeks burada BIST 30'u baz aldığımı düşünelim. 7191 mesela. 7191 mesela vadeli fiyatı. Ne oldu burada? Bir sözleşmenin büyüklüğü 71.910 TL oldu. Boyut bu. Ben tabii ki VİOP'ta işlem yaparken bu kadar parayı koymak zorunda değilim. Teminat daha azını koyarak işleme girebiliyorum. Şu an teminattan bahsetmiyoruz. Sözleşme büyüklüğünden bahsediyoruz ve kar zarar hesabından bahsediyoruz. Teminat olayı bambaşka. Daha önce onu konuşmuştuk ya da detaylı olarak ayrı videolarda inceleriz. O teminatı kaldıracı şu an düşünmenize gerek yok. Atıyorum bir adet sözleşme girdim. Endekste neydi katsayı? 10 katı. Yani 10 taneyi zorunlu veriyorlar size. 10 tane almak zorundasınız minimum gibi düşünebilirsiniz. 10 tane endeks. Tane fiyatı neydi? Vadeli fiyatı tabii spot değil. 7191. Sözleşme büyüklüğü 71.910. Şimdi ben burada long fiyat gireyim. Gerçekçi bir fiyat olsun. 7191 ya, ben atıyorum long fiyatımı 7000'den girmiş olayım. Tabii burada siz artık geçmişiniz neyse onu yazacaksınız. 7000'den girdiniz atıyorum. Pozisyonu 7500'den kapattınız. Karınız ne oluyor? 5000 oluyor. Niye? 7500 eksi 7000 500 oluyor. 500 çarpı katsayı da 10. 5000 oluyor. Tabi bu tam tersi olursa bu sefer 5000 lira kar değil 5000 lira zarar oluyor. Ona göre artık hesaplayabilirsiniz. Ons altında da mesela hesaplayacak olursanız orada da hesaplarınız ne olmuş oluyor? Dolar cinsinden olmuş oluyor anlık olarak. Gram altında da hesaplarınız TL cinsinden olmuş oluyor. Karınız, zararınız TL cinsinden. Ons altında ise ons altın dolar bazlı işlediği için burada alım satım fiyatlarınız dolar, karınız zararınız da dolar olarak birebir işliyor. Katsayı 1. Onu hesaplamak, onları hesaplamak kolay gram altın ve ons altın. Endeks ve hisse en çok karıştırılan örnek verdim. Siz de burada kendi fiyatlarınızı girerek kendi karınızı, zararınızı ve katlanmak zorunda olduğunuz sözleşme büyüklüğünü hesap ederek ona göre riskinizi, bütçenizi, kasanızı yönetebilirsiniz. Önden hesaplayabilirsiniz, öngörebilirsiniz bu şekilde hesaplamaları. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa bununla alakalı VİOP'ta Sözleşme büyüklüğü ve kar zarar hesabı ile alakalı tekrar yorumlara bırakabilirsiniz. Dediğim gibi aşağıdaki linkimizden detaylı bir şekilde tüm bunlara Excel'e ücretsiz erişebilirsiniz. Aynı zamanda kapsamlı bir şekilde tüm içeriklere, bu VİOP'la alakalı indikatörler, eğitimler, Excel'ler, içerikler size sunmaya çalışıyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki VİOP eğitim serimizde görüşmek üzere. Takipte kalın.